Değerli öğrencilerim merhaba, hepinizi sevgiyle selamlıyorum. on ikinci sınıf İnkılap Tarihi ve Atatürkçülük dersi birinci dönem birinci yazılı klasik sorularıyla beraberiz. Sevgili öğrencilerim, sorulara geçmeden önce kanalımıza abone olmayı ve beğen tuşunu tıklamayı unutmayın. Değerli öğrencilerim, şimdi sorularımızı sizlerle paylaşıyoruz ve sorularımızın cevabını ben sözlü olarak vereceğim. Bu arada sizler E, kağıt kaleminizle beraber bunları doldurursunuz. E, kitaptan da bakarsınız. Aynı zamanda cevaplarla ilgili görseller de koyacağım. E, değerli öğrencilerim, ilk soruda Mustafa Kemal Atatürk'le ilgili e, neler var e, görüyoruz. E, bilgiler sorulmuş, boşluk doldurma sorulmuş. Bu boşlukları biz ne yapacağız? E, dolduracağız. Şöyle ben genel hatlarıyla Mustafa Kemal Atatürk'le ilgili sizlere bilgi paylaşayım arkadaşlar. Bu arada sizler boşlukları ne yaparsınız? Doldurursunuz. Şimdi sevgili arkadaşlar, Mustafa Kemal Atatürk biliyorsunuz bin sekiz yüz seksen birde e, nerede doğdu? Selanik'te doğdu. E, Selanik Şemsi Paşa İlkokulu'nu ne yaptı? Bitirdi. Evet. E, Şemsi Paşa İlkokulu'nu bitirdi. Daha sonra Selanik'te e, sevgili arkadaşlar Mülkiye Rüştiyesini bitirdi. E, Manastır Askeri e, İdadisini, Manastır e, Askeri Okulu'nu e, ne yaptı? E, bitirdi. Ve e, Kurmay Yüzbaşı olarak e, Harp Akademisi'nden e, ne yaptı? E, mezun oldu e, Mustafa Kemal Atatürk. E, bin dokuz yüz beş yılında ilk görev e, yeri olan Kurmay e, Yüzbaşılığa ne yaptı? Atandı e, ve e, arkadaşlar bin dokuz yüz on bir tarihinde e, Trablusgarp'ta, e, yani bugünkü Libya dediğimiz Libya'nın bir bölümü burası, Trablusgarp Savaşı'na ne yaptı? Katıldı. E, ve tabii daha sonra Balkan Savaşları nedeniyle e, döndü Trablusgarp'tan biliyorsunuz bin dokuz yüz on ikide. E, askeri ateşeliği, e, ateşelik yaptı. bin dokuz yüz on üçte e, Sofya'da, Sofya'ya e, askeri ateşe, ateşe olarak ne yaptı? E, görevlendirildi ve bin dokuz yüz on beş yılında e, Çanakkale'de e, arkadaşlar Çanakkale cephesinde e, görev aldı e, arkadaşlar. Aynı zamanda e, albay görevi e, oldu. E, ve e, bin dokuz yüz on sekiz yılında e, Yıldırım e, Orduları e, grup e, komutanı e, oldu Mustafa Kemal Atatürk arkadaşlar. Bunun yanında sevgili arkadaşlar Mustafa Atatürk otuz bir Mart isyanının bastırılmasında ve Hareket Ordusu'nda da görev almıştır. E, tabii ilk görev yeri Şam'daki beşinci Ordu'dur.
E, Harp Akademisi'nden e, kurmay yüzbaşı olarak ne yapmıştır? E, mezun olmuştur. Bütün bunlar da ayrıca sizlerle e, belirteceğim e, özelliklerden sevgili arkadaşlar. Sevgili arkadaşlar, Mustafa Kemal Atatürk'ün e, fikir dünyasının oluşmasında değişik yazarlar e, ve düşünürler e, ne yapmıştır? Etkili olmuştur sevgili arkadaşlar. E, bu düşünürler ve yazarlara baktığımız zaman e, en önemli e, yazar e, Ziya Gökalp arkadaşlar. E, bin dokuz yüz dokuz bin dokuz yüz on bir yıllarında milliyetçilik akımı var edebiyatta biliyorsunuz. Bu akımın da kurucularından Ziya Gökalp aynı zamanda nedir arkadaşlar? E, bir sosyologtur. E, özellikle milliyetçilik yönüyle e, Mustafa Kemal Atatürk'ü ne yapmıştır? E, etkilemiştir. Gene vatanseverlik yönüyle Namık Kemal'i görüyoruz. Milliyetçilik yönüyle gene Mehmet Emin Yurdakul'u görüyoruz. Ki bu arada Ziya Gökalp ve Mehmet Emin Yurdakul e, edebiyat dersinden de hatırlayacaksınız. E, kimdir? Milli edebiyatın e, kurucularındandır. E, bu edebiyatın öncülerindendir. Gene e, Tevfik Fikret'ten etkilenmiş Atatürk e, sevgili öğrencilerim. E, yurt dışından batılı yazarlardan e, Jean-Jacques e, Rousseau, Montesquieu, e, Voltaire gibi e, yazarlardan, düşünürlerden e, etkilenmiştir sevgili arkadaşlar. Evet arkadaşlar, bir başka soruya gelelim. Çanakkale cephesi arkadaşlar niye açılmıştı? Arkadaşlar, İtilaf Devletleri'nin Çanakkale cephesini aşmaktaki amaçları İstanbul ve Boğazları ele geçirip Osmanlı'yı savaş dışı bırakmak, müttefikleri olan Rusya'ya gerekli askeri ve ekonomik yardımları yapmak, Rusya'nın buğdayından faydalanmak ve bu cephede kazanılacak başarıyla birlikte hala tarafsız olan Balkan devletlerini kendi yanlarında savaşa çekmekti arkadaşlar. E, dolayısıyla Çanakkale Muharebeleri hem savaşın gidişatı hem de e, sevgili arkadaşlar Osmanlı Devleti açısından e, çok önemli bir yere nedir? Sahiptir. Fakat biliyorsunuz e, bu savaşta e, ne oldu? Başarılı olamadılar ve e, denizden e, saldırı yaparak bizi e, yenemediler. E, daha sonra kara harekatına başladılar biliyorsunuz. Sevgili arkadaşlar, bir diğer e, soruda da e, Türkler dışında, Türkler tarafından kurulup da e, zararlı cemiyetlerle ilgili bir sorumuz vardı. Arkadaşlar, e, Wilson Prensipleri e, Derneği e, Cemiyeti bu kurtuluşu Amerika Birleşik Devletleri'nin himayesine girmekte, yani mandasına girmekte e, gören bir cemiyetti sevgili arkadaşlar. E, İngiliz Muhipleri Cemiyeti ise kurtuluşu İngiliz himayesine e, girmekte ne yapmışlardı? E, bulmuşlardı sevgili arkadaşlar bir diğer sorumuzda. Sevgili arkadaşlar, e, Çanakkale Savaşı'nın e, sonuçlarına baktığımız zaman e, biliyorsunuz e, yenilgiyle sonuçlanmış ve denizlerden e, denizlerde güçlü olan her şeye güçlü olur görüşü Çanakkale Savaşı'yla e, yerle bir olmuştu arkadaşlar ve e, Çanakkale geçilmez e, dedirtmiştik e, tüm Batılılara. E, İtilaf devletleri Çanakkale'yi tabii önce denizden geçmeyi denediler. İngiltere ve Fransa donanmalarından oluşan büyük bir filo on dokuz Şubat bin dokuz yüz on beşte Kumkale ve Seddülbahir tabyalarını bombalamaya başladı e, biliyorsunuz. Ve e, bu bombardımanlar sonucu bir ay kadar devam etti ve on sekiz Mart bin dokuz yüz on beşte İtilaf e, donanması e, Çanakkale Boğazı'nı geçmeye e, geçmek için harekete geçti ancak bir gece bir gece e, öncesinde Nusret mayın gemisi boğazlara mayınları döşedi ve e, kahraman Türk topçusunun e, başarısı sayesinde İtilaf donanması büyük kayıplar vererek çekilmek zorunda e, kaldı değerli e, takipçilerim. Evet, e, değerli takipçilerim, sevgili öğrencilerim, e, hangi cepheler vardı Birinci Dünya Savaşı'nda? Buna da göz atalım. Ee, sorular karşımızda. Arkadaşlar Galiçya cephesi, Romanya cephesi, Makedonya cephesi, Kafkas cephesi, Çanakkale cephesi, Irak cephesi, Hicaz Yemen cephesi, Suriye Filistin cephesi ve Kanal cephesi. Bunlar Birinci Dünya Savaşı'ndaki e, cepheler e, değerli öğrencilerim. Bunlardan Kafkas cephesi ve Kanal cephesi e, taarruz cepheleridir. Savunma cepheleri ise Çanakkale cephesi, Irak cephesi, Hicaz Yemen cephesi, Suriye Filistin cephesi olarak karşımıza çıkıyor. Yardım cepheleri ise Galiçya cephesi, Makedonya cephesi, Romanya cephesi olarak değerli e, öğrencilerim karşımıza e, çıkmaktadır e, kıymetli öğrencilerim. Evet, e, kıymetli öğrencilerim, e, aynı zamanda Mondros Ateşkes Antlaşması biliyorsunuz Birinci Dünya Savaşı sonrasında imzalanan bir antlaşmaydı. Bu antlaşmanın önemli maddeleri var. Bu maddelerden şöyle göz atarsak özellikle yedi ve yirmi dört çok önemli. Burada işgal e, hakkı tanıyordu kendilerine. Şimdi bunlara bir göz atalım. Mesela e, yirmi dördüncü maddede ne diyordu? Vilayeti Sitte denilen altı doğu ilinde, yani Erzurum, Van, Bitlis, Sivas, Harput, Diyarbakır herhangi bir karşılık, karışıklık çıkarsa İtilaf devletleri buraları işgal hakkına sahiptir. yedinci maddede de ne diyordu arkadaşlar? İtilaf devletleri güvenliklerini tehdit eden bir durum karşısında herhangi bir stratejik noktayı işgal hakkına sahip olacak. Yani arkadaşlar özellikle bu yedi ve yirmi dördüncü maddeler e, resmen açıkça e, Osmanlı Devleti'ni ve e, bizim Türk Devletimizi e, ne yapmak istiyordu? E, işgale kapı aralıyordu. Onun için bu iki madde çok önemli. Diğerlerine şöyle bir göz atarsak e, değerli e, öğrencilerim. E, Boğazlar İtilaf devletlerine açılacak. Karadeniz'e girişler serbest olacak. E, Karadeniz ve Çanakkale'deki istihkamlar İtilaf devletleri tarafından işgal edilecek. Osmanlı orduları terhis edilecek. Ordunun taşıt, araç, gereç, silah ve cephesine, cephesindeki eşyaları ve malzemeleri İtilaf devletleri tarafından bunlara ne yapılacak? El konulacak şeklinde ifade edilmişti. İşte limanlar, kömür yatakları, akaryakıt ve benzeri kaynaklar, e, ülkenin ihtiyaçları karşılandıktan sonra e, itilaf devletlerine e, satın alma kolaylığı sağlanacak gibi böyle birçok madde var. Bakın on bir tane maddeyi de koydum. E, bunlardan tabii en önemlisi işgale kapı açanı nedir arkadaşlar? yedi ve yirmi dördüncü madde. Bunları dikkatli bir şekilde yazacaksınız. Evet sevgili arkadaşlar, e, sizlere e, özellikle önemli e, sorular e, üzerinde durarak e, yazılı sorularının bir kısmı üzerinde açıklamalarda da bulundum. Şimdi siz e, sevgili öğrencilerim, e, kitabınızdan da e, karıştırarak benim anlattığım e, soruları da e, bir araya getirerek e, dersinize çalışın. E, İnşallah başarılı olacaksınız. Kanalımızda bu yazılımızın e, testi olan da var. Onu da çalışmayı unutmayın. Bu arada kanalımıza abone olduğunuz için ve likeladığınız için teşekkür ederim.